Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Mevla Teala Hazretlerinin dostluğunu kazandığını inandığımız kimselerin hayatlarından Risale-i Kuşeyri vesilesiyle devam ediyoruz. Bunlardan biri Seriyüs Sakati, inandığımız dediğimiz son nefeslerini iman ile vermeleriyle bu delile sahip oluyoruz. Seriyüs Sakati Hazretlerinden hikaye olunuyor. Bir defasında elhamdülillah dediğimden ötürü kalbimde bu elhamdülillah'ın oluşturduğu duygudan dolayı 30 seneden beri Allah-u Teala Hazretlerine af dileyip durmaktayım. Hazretten soruldu. Bu nasıl olur? Bir kimse elhamdülillah dediği için nasıl tövbe istiğfar edebilir? Cevap olarak buyurdu, Bağdat'ta bir yangın çıktı. Yangının olduğu taraftan gelen birisi bana senin dükkanın kurtuldu deyince ben de elhamdülillah deyiverdim. Binaenaleyh 30 seneden beri böyle deyişime pişmanım. Çünkü Müslümanların başına gelen bir musibette sadece nefsim için hayri irade etmiş oldum. Oysa üzülmem gerekiyordu. Ben o esnada onlar için üzülmedim. Hayıflanmam lazımdı. Ben kendi malım kurtulduğu için o esnada sevindim. Diğer müminlerin canları ve mallarını umursamadım. Sevinmemem lazımdı. Çünkü kardeşlerimin eşyaları ve malları zor durumdaydı canlarıyla. Ama ben sevinmiştim. Bu kimseler Allah-u Teala Hazretlerinin dostlarından boşuna olmuyor. Bunlar sadece ameli olarak kendilerinin dikkat etmiyor. Amelleriyle birlikte kalplerinden geçen hallere dahi tövbe istiğfar edebiliyorlar. Buna örnek olması niyetiyle hususen zikrettik. Kalpten geçen hallere tövbe ve istiğfara örnek niyetiyle. Mevla Teala Hazretlerinin muhabbet dolu aşıkları sadece Allah-u Teala Hazretlerine kendini feda etmekte kalmamış, artık kendi varlığına dair bir şeyi görmeksizin sadece Allah-u Teala Hazretlerinin iradesine kendini teslim etmiş olan kimselere Seriyüs Sakati Hazretleri, Şah Nakşibend Şeyh Abdülkadir Geylani Şeyh Abdülhalik Gucdevani vesaire, hakeza İmam Gazali Hazretleri, ulema ve İmam-ı Rabbani Hazretleri, ulema ve urafadan olan tüm ehlullah'a, tüm Allah-u Teala Hazretlerinin gerçek adamlarına selam ederiz. Ve bi hurmetil Fatiha.